Gelmedi erisin dağların karı, geçti ömrümün.
Gel gel.
Güzel kardeşim. İbrahim. Giresun'da Tencek kardeşim var burada. İsmail. İbrahim. Ölmeden ev yaptım bölmeden, görsem onu ölmeden. Üç gün sarılıp yatsam sandan yana dönmeden. Üç gün sarılıp yatsam yandan yana dön.
Kale yolu dönemez benim yarim hep güneş. Adem sana beni, yan beni yavaş geç. Kale yolu dönemez benim yarim hep güneş. Saracaksan sar beni, eller kasım için bana şimdi. Bulamazsın, sen beni çok ararsın, Giresun'u ararsın. Benim gibi seni de dünyada bu de Hicaz'a gel. Haydi bakalım. Geçme bizim kapıdan, ağacın dolu bisküvi. Ellerde ses alır da, ellerde ses alır. Evlerin önüne gide geliyorum, çıkın içinde ben bir kız alırım. Evlerin önüne gide geliyorum, yaylaların içinde ben bir kız alırım. Gidiyorum gidemiyorum, az doldur içeri.
Milletvekillerimiz Profesör Doktor Nazım Elmas, Milletvekilimiz
Gidersin dönemezsin, başına ne dersin?
Hoş geldiniz efendim.
Gidersin dönemezsin baş. Gelmeden eve ben bu hala kalalı geziyorum yaralı. Yeminim yeminim olmam da sevdam, ben bu hala kalalı geziyorum.
Ayaküstü durdum ayağı, seni seni severek durdum. Ayaküstü durdum ayağı, vay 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 beni, yayı gibi yay beni. Değirmende açalım, insanın açalım, iki güzel gelir, biri alıcılar. Değirmende açalım, insanın açalım, iki güzel gelir, biri alıcılar. Neslihanımlar gibi yeri yağmış kar gibi, Neslihanımlar gibi yeri yağmış kar gibi, bakışından anladım bana gönlü var gibi, bakışından anladım bana gönlü var gibi. Oy benim Neslihanım kanı kaynadı, oy benim Neslihanım kanı kaynadı, kanım özledim.
Sevdiğimin sözleri de yüreğime dikili, yüreğime. Haydi aynadım durdu, yesin açmadan durdu. Yesin aynadım durdu, yesin açmadan durdu. Yesin niye almadın beni, Allah'ım bir niye sen, Allah'ım bir ben. Niye almadın beni, Allah'ım bir niye sen.
Keman çalınca beden zindana değil zindana. Çok denedim olmadı da ayrılamayayım senden, ayrılamayayım sen. Çok denedim olmadı da.
Vur ellere ellere, şuraya şuraya. Üç kulakta kemençem, dertli dertli çalıyor. Üç kulakta kemençem, dertli dertli çalıyor. Neredesin sevdiğim, gözüm seni arıyor.
Ciğer kavurma
Davet etmek istiyorum. Giresun'umuzun yeni
Ve çok değerli Dereli halkı ve Dereli'nin değerli misafirleri. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet, bu coşku sizinle güzel. Biz sadece aracıyız. Arkadaşlara da söylüyoruz, ismimiz yazılarda da geçmesin, çok konuşmalarda da geçmesin. Vatandaşımızın ismi geçsin. Çünkü vatandaşımız, misafirlerimiz, gurbetçilerimiz Dereli'yi özledi, Kümbet'i özledi. Etkinliğe katılmanızdan dolayı şükranlarımızı sunuyoruz. Bugün eğlenelim, bugün dertleşelim. Protokolde gördüğümüz gibi yan yana olalım. Giresun bu birliktelikle güzel olacak. Giresun, Dereli ve Kümbet bu birliktelikle güzel olacak. İnşallah eksiklerimizi hep beraber tamamlayacağız. Ben katılmanızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Dereli adına, Dereli Belediyesi adına teşekkür ediyorum. Emeği geçenlerden Allah razı olsun diyorum.
kardeşimiz sevgili Fuat Köse'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Başkanım, mikrofon sizin.
Değerli milletvekillerim, çok kıymetli Tuzla'dan misafirimiz, bizi onur eden Ali Eren Başkanım, kıymetli Zeki Başkanım, AK Parti İl Başkanım, protokolün kıymetli temsilcileri, çok değerli Giresunlular. Hani çıpan yok mu? Çıpan yok mu? Biz birlikte güzeliz. Biz Zeki Başkanımın dediği gibi nasıl protokolde berabersek bundan sonra da şehir için, memleket için, Dereli için, Kümbet için, ülkemiz için hep beraberiz. AK Parti milletvekilleriyle, AK Parti belediye başkanlarıyla, Tuzla belediye başkanımızla hep beraberiz. Hiç ayrımız gayrımız yok. Organizasyonda büyük emeği var Sayın Zeki Başkanımın, saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum. Tuzla Belediye Başkanım bizleri onur etti. Tuzla'daki Giresunluları onur etti. Tuzla'daki Derelili dostlarımızı çok onur etti. Teşekkür ediyorum ona.
Fındık sezonunuzu hayırlı uğurlu olmasını Rabbimden temenni ediyorum. Rabbim bol ve bereketli bir fındık sezonu Giresun'umuza, bölgemize nasip etsin. İnşallah Cumhuriyet tarihinde ilk defa 4 dolarlık bir fiyatla hükümetimiz, Cumhurbaşkanımız, Tarım Bakanımıza şükranlarımızı arz ediyoruz. İnşallah TMO devrede olacak. İstikrarlı bir şekilde milletimizin fındığının parasını ödeyecek. Değerli hemşehrilerim, uzaktan yakından, İstanbul'dan, Ankara'dan, Bursa'dan gelen tüm hemşehrilerimize hoş geldiniz diyorum.
Giresun olarak bugüne kadar gerek Kümbet Festivali'nde gerekse Giresun'a hizmet eden bütün geçmiş emeği olanların hepsine teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı sunuyoruz. Her zaman en iyisine layık olan Giresun'umuza hizmet etmeye devam ediyoruz. AK Parti Giresun Milletvekilimiz, çok değerli arkadaşımız Ali Temür Bey ile birlikte Giresun'un bundan sonraki yükünü taşımak üzere birlikte mücadele ediyoruz. Fındık fiyatlarını Cumhuriyet tarihinde en yüksek fiyat olan 4 dolarla sizlere sunduk. Hayırlı, uğurlu olsun, bereketli olsun. Değerli hemşehrilerimiz, önümüzdeki yıl Giresun'da fındık tarım makinaları fuarını yaparak üreticimizin daha fazla makine kullanarak daha kolay fındığını toplamasını, üretmesini ve harmana getirmesini, çuvala koymasını sağlayacağız. Kötü yapılaşmanın önüne geçilerek bir düzen verilmeye çalışıldı. Ama yeni kuracağımız tesislerle daha fazla turisti bu bölgeye çekmek için elimizde fırsat var. Bundan sonra yaylaya yapılacak yeni yapılarla ilgili lütfen herkes usulüne uygun, bölgenin mimarisine uygun çok güzel binalarla Karadeniz'imizi diğer bölgelerden de cazip bir yayla haline getirelim.
Şimdi İstanbul'un en genç belediye başkanı olduğu için söyledim ben.
Üzerimde kalmasın, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun çok selamlarını getirdim. Ayrı ayrı tüm Giresun'da hemşerilerime selam söyle dedi. Tuzla bir Giresun kenti. Biz Tuzlalılar yarı Giresunluyuz. Niye biliyor musunuz? Siz buradan giderken Tuzla'ya mertliği de götürmüşsünüz. Cesareti de götürmüşsünüz. Çalışkanlığı da götürmüşsünüz. Biz Tuzla'da, Giresunlularda cesaret gördük, mertlik gördük, dürüstlük gördük, çalışkanlık gördük. O gün dedik ki biz de artık yarı Giresunluyuz.
İlk iş horonunuzu öğrendik ama tabii şu an üç ayağı biliyorum. Yavaş yavaş. Siz asla yalnız değilsiniz. Giresunlular kadar bir bu kadar da yarı Giresunlu bizler varız. Her zaman da yanınızdayız. Ayağınıza taş değse koşar geliriz yanınıza. Sizi çok seviyoruz. Ben bu organizasyonda emeği
Önce Şadi Bey ile başlayan teşekkür ediyoruz. Şadi Bey ve Tuzla Belediyesi'ne de tüm çalışanlarına da teşekkür ediyoruz. Tuzla'daki hemşehrilerimize teşekkür ediyoruz. Onun için çok uzatmadan eğlenceye devam etmek için direkt başkanımızla uygun görmesi halinde direkt Kümbet Festivali ağası ilan ediyoruz.
Başkanım şöyle diyelim, basın mensubu arkadaşlar yayın alıyor. 31.sini yapmakta olduğumuz, Sakıp Ağa'nın bile burada ağa olmuş olduğu Karadeniz'in en geniş, en otantik, en genel, en doğal yaylası olan Kümbet'teki festivalin 31.sini yapmakta olduğumuz bu festivalin ağası Tuzla Belediye Başkanımız Avukat Eren Ali Bingöl. Parmak kaldıralım kabul edenler, etmeyenler edilmiştir başkanım. Evet, Murat Gedikoğlu, Tuzla Orhanlı Belediye Dernek Başkanımız, sizi de davet edelim buraya. Murat biraz hızlı gel. Kıyafetiyle, tüfeğiyle, kızlarımızın güzelliğiyle, halk oyunları ekibimize güzel bir alkış.
Sevda Nur Memiş. Sevda Nur Memiş. Ailesi sahne kenarına gelsin lütfen.
Çalsın bizim uşaklar, Giresun eylesin. Koca karalar bağlar, ellerinde.